Evet.
Hocam şimdi üç dakikamız kaldı ama izleyicilerimizden birisi şunu sormuş. Onun için hızlıca bunu sormak istiyorum. Kanal tedavilerini soruyor. Çünkü kanal tedavileri de çürüklerde geri geldiğinde kullanılan şeyler. Ee, şöyle demiş, e, kanal, ben demiş bundan iki ay önce kanal tedavisi yaptım, yaptırdım ama e, bir hafta önce yaklaşık olarak dişimde kırık oluştu. Dolayısıyla ben buradan yola çıkarak şunu sormak istiyorum. sıfır beş on dört ile biten izleyicimiz çok geçmiş olsun. Kanal tedavisi yapılan dişlerde ne tür sorunlar çıkabiliyor? Yani çıkabilir mi bu sorunlar?
Hı hı.
Ee, ve e, mesela renk değiştirebilir mi? Başka problemler çıkabilir mi? Rengi morarabilir mi? <laughs> Kahverengileşiyor mu?
Evet. Şimdi kanal tedavisi sırasında bazı sorunlarımız çıkabiliyor.
Hı hı.
Nedir? Kanal tedavisi sırasında dişin kökündeki iltihabı almamız ve dişin içindeki iltihaplı siniri almamız hedef ya.
Evet.
Dişin kökü ucunda iltihap kalabiliyor.
Ha.
Bu kanal tedavisinin yenilenmesiyle veya da başka bir diş kurtarma operasyonuyla sonuçlanması gerekebilir diş kurtarmak için.
Hı hı.
Onun dışında diş içerisinde kanal tedavisi yapılırken bir videomuz da var. Belki o da katkıda bulunabilir bu konuya.
Tamam. Ee, isteyelim videomuzu.
Kanal, kanal tedavisi yapılırken dişin içerisine yerleştirilen e, miller vardı. Sinirleri almak için veya da genişletmek için.
Ha bu şey e, programın başında izledik. Bu mu?
Evet, tabii ki. Aynen öyle.
Bu değil değil mi?
Bu, bu değil ama bunu da bunu da bunu izleyebiliriz.
Bu değil. Programın en başında gösteriyor. Bunu izleyelim, tamam.
Aynen dişin içerisindeki bakın sinirler çürüdü ya.
Evet.
İltihap yaptı.
O pembeler sinir tabii.
Kek, aynen. Kök ucunda şimdi birazdan iltihap oluşmaya başlayacak.
Evet.
Bu iltihap oluştuktan sonra iltihap kanal tedavisi sonrasında kalabiliyor. Ele, elimizden geldiğince hekimler olarak iyi şekilde davranmaya, temizlemeye çalışıyoruz.
Hmm. Temizliyoruz bunu zaten.
Evet. Bakın iltihap büyüdü. İltihabın kalması durumu olabilir.
Ay nasıl o diş kökünde iltihap oldu.
Aynen öyle.
Ay dişim sızladı sanki <laughs> psikolojik olarak.
<laughs> Ve kanal tedavisi yapıldıktan sonraki süre içerisinde içerisinde girecek o miller var ya, genişletmek için kullandığımız o miller bazen kırılabiliyor.
Evet.
Eğer iyi yerde kırılırsa, ideal tam temizlendiyse kanalın içerisinde kalabilir. E, dişin içerisinde kalma ihtimali olabilir. Ancak kötü yerde kırıldıysa dişin çekimine kadar giden süreç olabilir. Ancak biz bazı e, durumlarda dişin içerisinde kalan o vidanın da alınması durumuna geçebiliyoruz. Yani dişin içerisinde o kalan vida çıkartılabiliyor.
Hmm.
O yüzden yeniden sağlıklı bir şekilde e, hastanın kullanmasını ortaya koyabiliyoruz.
Hı hı. Yani kanal tedavisi yapıldı, işte orası kırıldı, o çekilecek anlamına gelmiyor. Yine tamir ediliyor bir şekilde, tedavi ediliyor yani.
Hayır. Tabii ki kanal tedavisi yapıldı, başarısız oldu. Kanal tedavisi yenileme işlemi yapabilir.
Yenilenebiliyor. Aa.
Veya da başka diş kurtarma operasyonları var. Onlar yapılabiliyor. So- sorunuzun içerisinde bir de renklenme vardı.
Evet, renklenme var.
Renklenme de başlı başına bir durum. Hastalar dişlerini kanal tedavisi yaptırıyorlar veya da yaptırmıyorlar. Dişleri morarma, pembeleşme olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ee, küçük yaşta, eski yaşlarda darbe alan dişlerde, köklerde kist oluşuyor.
Bu da dişlerde kararma şeklinde bize renklenme olarak karşı çıkıyor.
Karşımıza çıkıyor.
Yani diyor ki benim dişim morardı. Yani niye morardı? Bir bakmamız gerekiyor. Klinik ve radyografik muayene yapıldıktan sonra e, radyografik muayene yapıldıktan sonra bunun diş kurtarma operasyonları veya kanal tedavisi ve dolguyla dişler çekilmeden kurtarılabilir. Veya da dişlerde bazen pembeleşme oluyor. Böyle grileşme, pembeleşme. Bu tür durumlarda da e, kanal tedavisinin içerisindeki o hani pembe çubuklar var ya doldurduğumuz, o biraz aşırı fazla büyük kalınca dişlerde yansıma yapıyor.
Evet, evet.
O dişlerin o, o pembe parçası çıkartılıp ana dolgusunu yenilendikten sonra o da düzelebiliyor.
Aa, korkmasınlar yani.
Veya korkmalarına gerek yok. Veya da şöyle dolgunun altında bazen çürük kalabiliyor. O da morarma kararmayla karşımıza çıkıyor. O da çürük temizlenip tekrar dolguyu yenileyerek de gayet rahatlıkla kazandırabiliyoruz aslında.
Yani sonuna kadar tedavi, tedavi, tedavi. Hoc- <laughs> Hocam çok çok teşekkür ediyorum.
Elimizden geldiğince.
İnşallah önümüzdeki programda görüşmek üzere diyorum.
Peki, ben de çok teşekkür ederim ilginize.
Sağ olun.
Sağ olun.